Bir gazetecinin hapse girmesindeki süreç nasıl?
Şimdi mesela ben bir konu hakkında araştırma yapıyorum. Araştırma yaptığım konunun tarafları tarafından pek hoş karşılanmıyor. Evet. Bununla ilgili ben yazıyı kamuoyuna sunduktan sonra yazının içerisinde bulunan isimler varsa hı hı. bu isimler ya cevap hakkını kullanıp tekzip yayınlatır. Hı hı. Der ki ben hayır, buradaki iddiaları doğru bulmuyorum. Evet, belgeler olabilir ama konunun aslı budur diye hı hı. mahkemeye başvurur. Mahkemeden e, bizim yazımıza düzeltme veya cevap hakkını kullanır. Hı hı. Birinci seçenek budur. Bu cevap hakkını kullandığı zaman eğer cevabı yoksa e, tekzip metnini yayınlayıp yayınlamamak da gazeteye mahsus bir şey. Hı. Yayınlamaz, mahkemeye it, e, intikal eder ve mahkemede yargılanırsınız bununla ilgili. Karşı taraflar görüşlerini verir ve mahkeme bir karar verir. Neticesinde ceza alırsanız e, cezanın müeyyidesi yapılır. İkinci durum, eğer siyasi bir yazı yazıyorsanız bu işin siyasi tarafı oluyor ve hmm. siyasiler kendi e, iktidarlarsa eğer bu kişiler hemen e, avukat, e, emniyet ya da savcıyla iletişime geçerek hakkınızda suç